Ülkede ekonomi nasıl sizce? Memnun musunuz?
Çok iyi, süper uçuyoruz.
Ne uçması be, berbat.
Ya dur ya.
Ne kadar maaş alıyoruz?
Emekliyim ben.
Emek.
Allah yan gelirimiz olmasa geçinemeyiz.
Geçinilmez ablam bu ülkede. Nasıl geçineceksin? Herkes ağlıyor. Ağlamayan mı var? Artık herkes şey yapsın artık, yani aklını başına getirsin. Biz ne yiyoruz, ne içiyoruz, nerede oturuyoruz, kiracı nasıl geçiniyor, insanlar ne yapıyor? Herkes bir aklını başına toplasın, artık bir karar verilsin iki bin yirmi üçte.
Kardeşim işin özeti sorgulamasını bilmeyen toplum yok olmaya, eziyet çekmeye mahkumdur, bu kadar.
Niye sorgulamıyoruz abi sence? Neden yani sizce çözüm ne?
Kafalarımız hep kalıplaşmış onun için. Gerçekten kalıplaşmış. Yani biz bir par seçtiğimiz insanı ilah gibi görüyoruz. Yaradan gibi görüyoruz onun için. Bunu sorgulamayı öğrendiğimiz müddetçe, bunu sorgulamayı öğrendiğimiz gün bu ülke düzelir, yoksa düzelmez.
Görenlere söyleyeceksin ama.
Bir de son olarak bu beş yüz bin konut projesini soracağım.
sekiz dokuz ay kala böyle proje olmaz. Ben inanmıyorum. yirmi yıldır ne yapmadı? Son gün mü?
yirmi yıldır niye?
Seçim gelince mi yapıyorlar?
Her şey
Bence
Bir seçim yatırımı mı?
tesadüf, tesadüf mü ablam?
bence seçim yatırımı.
Tesadüf mü? Seçim yatırımı tabii. Herkes gözünü açsın.
Seçime kadar bitmeyeceğine göre seçim yatırımı.
Hı. Kimseden de çekincemiz yok ablam.
Eyvallah, kolay gelsin.
Herkes gözünü açsın.
Sağ olun, teşekkürler.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Valla Türkiye'de ekonomi zaten Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da, Sayın Cumhurbaşkanımız da e, ekonominin iyi gitmediğini kendi ağzıyla söyledi zaten. Bu bir gerçek. Bunu kabullenmemiz gerekiyor. Bunu zaten kendisi de kabul etti. Ciddi sıkıntılar var mı? Evet var. Mesela ekonomiyle alakalı her şeye zam geldi biliyorsunuz. Her şey bu, özellikle Manavgat'taki evler bin liralık eve şu an adam beş bin lira istiyor. Bunun takibi yapılmıyor. Bunun denetimi yapılmıyor. Çok büyük açıklar var denetim konusunda. Mesela yani Türkiye burası ya. Araçlar için biliyorsunuz altı bin kilometre e, sınır getirdiler.
Sınır getir.
Evet. Şimdi adamlar gidiyor altı bin bir yapıyor, internete atıyor.
altı bin bir kilometre.
Yani bunlar çözüm değil. Bunlar geçici çözümler. Yani böyle yaparak bir şeyler düzelmez. Ekonomi düzelmez. Ha, şöyle bir durum var. Bu işsizlikle alakalı da sorunlar var. Mesela ben işletmeciyim burada. Manavgat'ta da Side'de de işletmem var. E, millet iş yok, iş yok, iş yok diyor. Yemin ederim yalan söylüyorlar. İş var. Çalışmak isteyen varsa adresimi vereyim gelsinler. Ya adam adam geliyor işe başlıyor. Bir gün içeri giriyorum, suratı asık. Ne oldu? Bana niye selam vermedin? Böyle bir saçmalık var mı? Selam vermedim diye adam işi bırakıyor. Hani Z kuşağı Z kuşağı diyoruz ya, bizi kurtaracak. Emin olun Z kuşağı bizim sonumuzdur. Akıllı, zeki olanları bir kenara ayırarak konuşuyorum. Z kuşağı rahatlık, saygı, sevgi, edep, ahlak hiçbir şey görmüyorum. Bak genelinden bahsetmiyorum. Z kuşağının kaliteli aile eğitimini iyi almış, aile saygısını, aile terbiyesini iyi almış gençlerimiz de var. Onları bir kenara ayırarak Z kuşağından aslında pek fazla ümit görmüyorum açıkçası.
Dediniz ya bu vatandaş kiralar konusunda.
Evet.
Bu kiralar konusunda vatandaşlarımız çok isyanda. Ha denetimden ziyade diyor ki bu kiraları vatandaş arttırdı diyor. Devlet ne yapsın diyor.
Ama şöyle de bir şey var, unutuyorlar ki bu denetimi gerçekleştiriyor vatandaş değil. Yani bunu sen ben de gerçekleştiremeyiz.
Biz yapamayız bizim.
Denetimi devlet yapmalı.
Bizim elimizde bir şey yok ki. Bunu tabii ki devletin kurumları var. Bu konuda e, idari şeyleri var. Yani onların çıkıp denetlemesi lazım. Adam akır gibi yere üç bin lira kira yazmış. Ya mantık bir kere mantık dışı zaten. Bir adam beş bin iki yüz elli lira maaş alıyor. beş bin liraya ev var ya, bir artı bir beş bin liraya girin bakın sahibinden nokta com'a ev sitelerine girin bakın. Yani bu tamamen saçmalık. Buna birilerinin dur demesi lazım. Bence sonumuz hiç iyiye gitmiyor. Birileri el atmalı yani bu işe.
Dediniz ya elemanım selam vermediğim için bırakıyor diye.
Evet.
Yani gerçekten böyle bir olay oldu mu? Yani selam vermediğini, ya o an dalgın olabilirsiniz, bir işiniz olmuş olabilir.
Tabii ki var. Ya vallahi var. Ya
Yani siz bir işletmecisiniz.
ya işletmeciyiz de millet yemin ederim iş iş yok, iş yok, iş yok, iş yok. Yani görüyoruz her yerde. Mesela sizi takip ediyorum zaten. Sokak röportajlarında hani Antalya'daki birkaç tane sokak röportajı arkadaşlar da var. Onları da takip ediyoruz. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Bunun için öncelikle size teşekkür ediyorum. Hani halkın sesini duyurduğunuz için. Ama bu da bir gerçek yani. Yeni nesilde çalışma ahlakı yok. Geliyor ya arkadaş, asgari ücretini veriyoruz, sigortasını veriyoruz, yolunu veriyoruz, yemeğini veriyoruz. Kibar bir şekilde davranıyoruz. Sırf işimiz hani şey olmasın diye. Ya yok abi yok. İş yok diyen adam yalan söylüyor kardeşim. Yalancının teki. Çalışmaya göt yok yani açıkçası. Hani iş yok iş yok değil. Bak namuslu adamları bir kenara bırakıyorum. İş yok deyip iş aramayan adam bence tabiri caizse biraz böyle argo kullanacağım ama çalışmaya götleri yok abi. Bu kadar basit.
Peki bu son olarak bu beş yüz bin konut projesi.
Olayı biliyorum evet.
Vatandaşlarımız şu anki konut projesine de çok ciddi talep var ama bazı çok büyük kesimde de inanmıyor.
Evet.
Artık güvenleri kırılmış.
Ya işte iki bin on dokuzdaki olay hayata geçmediği için, şu anda seçim yaklaştığı için insanlar direkt aklına işte seçim yaklaşıyor ve bundan dolayı hani oy topla, toplamak için, oy kazanmak için böyle bir projeyi öne sürüp oy kazanmak istediklerini düşünüyor. Haklı olan arkadaşlar da var. Hani kendince haklı olanlar da var. Ee, bu konuda da ben o arkadaşlarla aynı şeyi düşünüyorum açıkçası.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Fazla mazlum.
Şimdi ben şimdi ben emek bir dakika, ben emekli polis memuruyum.
on milyar, on milyar alıyor. on, on, on.
Evet, tamam, tamam.
Anladın mı? Şimdi şu anda gene yetmiyor ya. Dört buçuk beş milyar. Beş, beş buçuk milyar yani işin açık.
Sen
Şimdi sesimi de o alıyor değil mi?
alır alır.
Alıyor da. Ya genelde ne diyelim? Aslında ekonomik durumumuz iyi değil.
Asgari ücretli çalışan biri nasıl geçinecek ya? Var mı? Şimdi Manavgat'ta kiraları biliyorsunuz.
Şimdi kiralar burada biliyorsun bayağı da pahalı. Sen artık kiralar kaç para?
üç lira.
üç lira. Bir adam mesela emekli olsa diyelim altı altı buçuk milyar para alsa, üç milyar ev kirası verse geriye kalacak üç milyar. Bu nasıl geçecek? Aslında ekonomik durum, bütün sıkıntı ekonomik durumda yani işin açık tarafı. Allah kolaylık versin. Eğer kirada oturanlara çok zor. Kirada oturanlara çok zor.
Sizce çözüm ne abi?
Abi şimdi çözüm büyüklerimiz daha iyi biliyor yani. Ekonomik sıkıntı çok berbat yani işin açıkta onu diyecek olursak. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah düzelir. Böyle gidecek hali de yok.
Hayatı on milyar maaş alıyor. on.
Ama ne yapmak lazım yani şimdi? Ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Onu tamam yirmi yıldır ben onda haklıyım.
Çünkü yirmi yıldır burada.
Haklısınız. Ya tamam vatandaş ona şey yapacak, karar verecek. Herkesin görüşüne saygım sonsuz ama vatandaş karar verecek.
Tabii ki.
Doğru mu şimdi işin açık?
Sizce ne olur? Yarın bir seçim olsa siz aklınızda var mı biri? Yine Erdoğan mı yoksa?
Vallahi ona kesin bir şey diyemeyeceğim ya. Şimdi Erdoğan mı onu bir şey diyemeyeceğim. Vatandaş çoğunluk ne derse olsun diyorum ben de.
Hadi komutan.
Hadi hayırlı uğurlu olsun birader.
Bir de son olarak şunu sorayım. Şu beş yüz bin konut projesi var ya.
Vallahi bilmiyorum birader.
Çünkü iki bin on dokuzda da böyle bir proje açıkladılar.
Şimdi bilmiyorum. Dediler.
Ama
İnşallah yaparlar. İnşallah yaparlar.
Olacak, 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 olacak.
Tamam hadi birader hadi. Size kolay. Hangi televizyona çıkacak bu?
Antalya konuşuyoruz. Nasıl sizce? Memnun musunuz?
Vallahi ekonomiden hiç memnun değil. Şu anda e, ekonomi çok kötü bir durumda. İnsanlar evlerine para götüremiyorlar. E, ya da e, daha demin mesela geliyordum o taraftan, adam kartvizit satıyor ya. Diyor ki ben diyor çocuğuma diyor e, okul malzemesi diyor alacağım diyor. Param yok diyor. Orada okul malzemesi satıyor. Yani ekonomi bu duruma kadar düşmüş yani. Şu anda buradan Tayyip Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen aklınızı başınıza alıp şu ülkeyi doğru düzgün yönetir misiniz lütfen? Yani dediğim gibi şu an herkes mesela şu anda e, üniversite mezunları bile işsiz geziyor.
BİM, Şok, A yüz bir buralarda üniversite mezunları var.
Evet, şu anda yani gerçekten işsizlikten okumuş insanlar saçma sapan yerlerde çalışıyorlar. Artık bu ekonominin düzelmesi gerekiyor.
Sizce çözüm ne?
Çözüm, çözüm e, başımıza yeni birinin gelmesi ya da bakanımızın artık sağlıklı düşündüğüne ben inanmıyorum şu anda <laughs> gerçekten.
Nasıl düzeliriz?
E, bu gidişatın bir an önce düzelmesi lazım, başka da bir şey.
Siz yarın bir seçim olsa kime kullanırsınız oyunuzu? Var mı aklınızda biri?
Binali Yıldırım'a vereceğim.
Ama o da AK Partili.
Yani bilmiyorum. Yani kararsızım şu anda ama e, galiba Meral Akşener'e falan veririm.
Altılı Masa.
Aynen.
O da aday çıkarmadı ama hala.
Aday aday çıkacak diyorlar ama altılı masada hani çıkacak diyorlardı.
Seçime dokuz ay kaldı.
Bakacağız işte ülkenin durumuna göre artık kim inecek kim kalacak biz karar vereceğiz şu an. Ben artık bakanımızın ya da e, başka birilerinin dedikleri hiçbir şeye inanmıyorum. Artık dünyanın, ekonominin, insanların ya da e, borsanın atıyorum euronu falan. Yani insanlar yurt dışından gelip resmen burada hayatlarını yaşarken biz kendi dünyamızda hayatımızı yaşayamıyoruz. Söyleyeceklerim o kadar.
Peki teşekkürler, sağ olun. Yayınlıyorum. Türkiye'de ekonomi nasıl sizce? Memnun musunuz?
Hiç de memnun değilim. Çok kötü ve çok berbat. Yani asgari ücreti beş, beş buçuk milyar yapıldı. Kira şu an oturduğum kira beş milyar. Ben bunu kira mı vereceğim, su mu vereceğim, elektrik mi vereceğim, ne yapacağım?
Peki nasıl geçiniyorsunuz? beş yüz lirayla nasıl geçiniyorsunuz?
Geçinmiyorum ki. Geçinemiyoruz. Aldığımız bir primlerden geçinmeye çalışıyoruz sadece.
Peki sizce çözüm ne? Nasıl düzeliriz?
Bu Türkiye'nin düzeleceğini sanmıyorum. Başımızda başkanımız olduğu sürece hiç hiç düzelmeyecek. Şu an herkes, Türklerin hepsi muhtaç kalmış yurt dışına çıkacaklar.
Sizce
Yani şu an ben de aynı şekilde. Yani şu an ben de düşünüyorum yurt dışına çıkmayı. Çünkü oradaki gerçekten geçim. Yani şu an buradaki turistlere bakıyorum. İnsanlar parasından lüksler. Biz paramızdan reziliz gerçekten.
peki yarın bir seçim olsa kime kullanırsınız oyunu? Var mı aklınızda biri? Ya bu gelse ülke daha iyi olur dediğini düşündüğünüz.
Yok maalesef. Vardı, şu an bunu söylemek istemiyorum.
Peki. Bir son olarak bu beş yüz bin konut projesini duymuşsunuzdur, TOKİ.
Hı.
İnanıyor musunuz bu projeye?
Hiç inanmıyorum. Hiç, hiç inanmıyorum.
Çünkü iki, iki
Eğer gerçekten e, geçimi istiyorsa ilk önce şu Suriyelileri buradan göndermesi lazım. Bizim devlet bakanımız gönderdikten sonra zaten onlar geldikten daha doğrusu geldikten önce gayet bizim geçimimiz iyiydi. Geldikten sonra insanlar, bizim insanlar da çok hain. Normal nasıl desem e, ambarları bile ev yapıp insanlara iki milyardan bir buçuk milyardan hatırlıyorum kiraya verdiklerini. Yani bildiğin ambar çöp bir yer kiraya veriyorlar.
ya vatandaşlarımız da
Onlar, onlar geldikten sonra zaten her şey daha da kötü oldu.
bu konuda çok isyan ediyor ev kiraları konusunda.
Evet yani yani ben de ediyorum.
Ama
Şu an bir eve bakacağım, oturdum ev tamam iyi olabilir ama başka bir eve bakıyorum beş bin, dört binden aşağı ev yok. Asgari ücret beş buçuk milyar zaten. Geçim diye hiçbir şey yok. Çekebilirsin yani, geçim diye hiçbir bok yok. Rezil yani, Türkiye finish, bitti yani. <laughs> Ben teşekkür ederim.
teşekkürler, sağ olun. Yayınlıyorum.
Vallahi ekonomiden ne memnun olacağım.
Memnun musunuz?
Bir şey almaya gücüm yetmiyor, onu bilirim. Bugün pazara gittim, boş döndüm geldim.
Çok mu pahalı?
Marul on beş lira, fasulye yirmi beş otuz lira, bamya otuz otuz beş lira. Evet.
Biz bunları geçmişte bir lira, iki lira, üç liraya alıyorduk ya. Şimdi niye böyle?
Herhalde dünyadaki krizden olması gerek.
Dünyadaki kriz evet ama bizim ülkemizde daha fazla.
Ben e, bilmiyorum, ben Almanya'dan da geldim ama bir her yerde az çok var gibi geliyor.
Almanya'da nasıl sizce? Bu kadar pahalı mı?
Şimdi şimdi orada pahalanmaya başladı. Ama Türkiye'de daha pahalı.
Sizce çözüm ne?
Valla siyasetçilerin bileceği bir şey, büyüklerin bileceği bir şey, onlar da düzeltmiyorlar.
Niye düzeltmiyorlar?
Sen sağcısın, ben solcuyum. Sağ AK Parti'ydi, Gök Parti'ydi, Cumhuriyet İttifakı'ydı. Ne ittifak deyip deyip duruyorlar. Sadece bizim gibi alt tabakadaki pek ilgilenmiyorlar. Benim gördüğüm o.
Peki vatandaş bunu görmüyor mu? Yani bir görüp müdahale etmemiz gerekmiyor mu?
Görüp müdahale etmemiz gerekiyor. Çünkü biz artık koyuna benzedik biz. Bizi nereye çekerler sonra gidiyoruz.
Gitmeyelim ama. Niye gidiyoruz ki?
Ben bilmiyorum, ben zaten hiç daha Türkiye'de hiç oy kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum.
Peki teşekkürler, sağ olun. Ülkede ekonomi nasıl sizce? Memnun musunuz?
Çok kötü. Haddinden fazla kötü. İlk önce e, şurada geleyim ben sana e, beş buçuk milyara bir alt limit var. beş bin beş yüz lira gibi bir alt limit var. Şu an için ben bana yaşadığım yere göre sana sesleneyim. Yaşadığım yerde şu an için kiralar üç bin liradan başlıyor.
Minimum.
Minimum üç bin liradan başlıyor beş bin lira. Yani insanın bırak hani kirayı ödeyecek şey yok. Hani dışarıya biz çok güzel yansıtılıyoruz, şudur budur ama yansıtılacak hiçbir şey yok. Markette girilecek bir durumda değil. Yaşam tarzı çok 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 kötü şu an için. Ha, iş var mı var ama beş buçuk milyar çalışıp da bu, bu şartlarda yaşayabileceksen iş var sözde bu şekilde yani. Onun dışında çok bana göre sorarsan ülkenin Çok çok kötü. Ekonomi ama dışarı yansıtılan çok iyi bir imaj veriliyor ama öyle bir imaj yok yaşanan, yaşanan insan için. Enflasyon ben sana yüzde olarak baksam yüzde onu bence yansıdı. Şu an enflasyon ondan dediği rakam üzerine belki altı katı yedi katı. Şu an daha kötü bir enflasyon var. Ben buraya iki bin on üçte geldim. iki bin on üçte ben buraya geldiğim zaman e, ev fiyatları seksen bin, yüz bin, yüz yirmi bin lira arasındaydı. Evet. Şu an en kötü, en kelepir bir ev bir buçuk trilyon, bir trilyon, bir buçuk trilyon arasında. Yani buradan hesaplarsan son on yılda bunların yaptığı işte demek on katına enflasyon daha kötü. Ama bize yansıtılan orada e, senelik işte yüzde yetmiş gibi bir rakam. Bunu en basitinde gıda ürünlerinden bile hesaplasak yüzde üç yüz, yüzde dört yüz lira gibi enflasyon aslında daha o civarlarda ama ondan yansıttığı rakam alakası yok. Mazot geçen sene yedi lira, bugün mazot yirmi beş lira. beş katına. Demek yüzde dört yüz enflasyon bize yansıyan yüzde yetmiş enflasyon bu şekilde.
Sizce çözüm ne? Nasıl düzeliriz?
Abi çözüm ne? Güzel bir soru. Bize denilen dünya çapında mesela bir kriz var. Dünya üzerinde bir kriz var. İşte sadece Türkiye'de değil bu kriz. İşte dünyada aslında öyle bir şey yok. Ben Avrupa'da burada yaşadığım için çok Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız var. Tabii ki orada da var kriz ama mesela adam bir euroya mazot alırken şu gün bir buçuk euro mazot alıyor mesela. yüzde elli gibi bir zam almış veya gıda ürünlerinde bazı ürünlerde olmuş. Çoğu ürünlerde yine olmamış. Nasıl düzelebilir abi? Seçim gerekiyor bu memlekete. Hani bir kan değişimi gerekiyor. Sonuçta yirmi yıldır yöneten bir hükümet var. Demek ki kötü. Yani bunu insanlar iyi yansıyor ama kötü bir yönetim var. Yani burada bana göre bir kan değişimi gerekli. İyi bir yönetim olmalı artık bu dakikadan sonra.
Peki bu beş yüz bin konut projesini duymuşsunuz TOKİ'nin. Şu an, şu an gündemde o var.
Evet, duydum.
Bu projeye inanıyor musunuz?
iki bin on dokuzda ben burada TOKİ projesine katıldım. Alanya'da Mahmutlar'da bir tane projeye katıldım. Hala da projenin bir tane temel atılmadı. Projeyle işte onu bunu bahane ettiler. Daha bir tane o iki bin on dokuzda proje başlamamışken bize olmayan proje tekrar sunuluyor. Hadi diyelim ki proje yapıldı diyelim. En basit şu an insanlar bir de şöyle yanıtıyorlar. Mesela oradaki en minimum ödeme iki bin altı yüz iki bin yedi yüz lira gibi. Tabii ki bu onların devletin insanlara yansıttığı rakam. Eve girdiğin zaman bunun aidatı, kapıcısı parayla üç buçuk milyara çıkacak.
Her altı ayda bir
Tabii ki her tabii tefettüf olaylarına göre şey artıyor. Bu çünkü ben memur zamanına göre ben Uşak'ta
memur zammına göre belirliyor. Ama vatandaş memur zammı almıyor ki, asgari ücret alıyor.
asgari ücret zamanı tabii ki onu anlatacağım işte beş buçuk milyar parayla üç bin lira para ödeyip de kalan iki bin lirayla çocuğunu okutabilecek pazar parasını tüpünü kaçıracak adam varsa buyursun projeye girsin yani. O işin hani millete işte bedava ev dağıtıyor gibi imaj atıyor, öyle bir olay yok. İşte öyle bir proje yok aslında. Her şeyden önce şu turizmde çalışıyoruz. Şurada pamuk ipliği gibi bir sektörde çalışıyoruz. Nisan'da başlıyorsun, hadi Ekim, Kasım. Bu son iki senedir o da yok. üç ay, dört ay çalışıyorsun, kapatıp gidiyorsun. Bu şartlarda ödeyebileceğim adam varsa bilmiyorum, bize göre, bana göre yok. Ben şahsen ben o projeye hiçbir şekilde katılmam. Hiçbir şekilde ödeme çok altına kalkamam, o ödemenin altına kalkamam.
Peki yarın bir seçim olsa var mı aklınızda biri? Kime kullanırsınız oyunuzu?
Tabii ki var. Mesela benim aklımdan geçen bir tane şu an Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş var. Güzel bir siyasetçi. Siyasetin içinden gelmiş bir adam. Dürüst bir insan. Aday gösteriyorsa bugün tek oyla vereceğim adam o. Yani, yani ben Altı Masa veya AK Parti ama benim adayım bugün olursa Mansur Yavaş. Onu desteklerim.
Onu nedense olmuyor, çıkarmıyorlar. Yani acaba seçim yatırımı mı? Son iki ay, üç ay kala mı söyleyecekler? Yoksa bir koruyorlar mı? Koltuk sevdası mı var hala yoksa? Yani ben aday adayım diyor C H P Sayın Kılıçdaroğlu.
Ben de, ben de şuna şeyim abi, ben şunu artık kafamda şöyle bir sorun var. Ben de bunların hepsi bir arada mı? Mesela Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, işte Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü gerçekten Mansur Yavaş iyi bir aday. Hani şu gün çıkarılsa Tayyip Erdoğan'ın mesela zorlayabilecek bir adaydan birisi. Belki kazanır, belki kazanamaz. Tabii ki bunu biz kararını veremeyiz. Halk verecek kararını da zorlayabilecek bir aday ama gösterilmiyor veya göstertirilmiyor. Bir, bir şey var yani ortada şu an için onunla ilgili. İnşallah hayırlısı olur ama bugün bir aday olsa, bugün seçim olsa ben Mansur Yavaş'ın aday olması isterim memlekette. Yani inşallah da olur yani amacımız.
Teşekkürler abi, yayınlıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl sizce, memnun musunuz?
Şu anda memnun değiliz biraderim.
Neden abi? Şimdi asgari ücret de beş bin beş yüz T L oldu ya.
Evet.
Olduktan sonra geçinebilen diyen insan sayısı arttı biraz.
Evet.
Katılıyor musun bu konuya?
Evet hatırlıyorum. Asgari ücret ne kadar da olsa beş bin beş yüz yeterli bir ücret değil. Şu anda bir ev kirası beş bin lira birader. Ekmek olmuş beş bin.
Manavgat'ta üç bin lira.
Evet, evet, evet. üç bin lira aşağı ev yok. O da yaşanır bir şekilde değil. Yani bu insanlar nasıl yaşasın yani bu şekilde, bu şartlarda imkanı yok. Yani buna istinaden asgari ücret on bin lira olsa da yine yetmeyecek bu duruma göre. Çünkü bir tutarsızlık var. Tutmuyor. Çarşıda ev, evdeki parayla çarşıdaki hesap tutmuyor. Bir çift çocuk ayakkabısı olmuş dört yüz beş lira. Bak şimdi okul seti aldım. Devletin vermiş olduğu kitapları öğretmene göstermiyor. Bu bir strateji oyunu. Evet anlaşma. Şimdi ben niye dışarıdan gidip özel bir kitap alayım ki? Kendi çocuğumun devletin okulunda başka özel bir firmanın şirketi kitabını okutturuyorum. Milli Eğitim patentli bile değil. dört yüz elli lira para verdim şuna. Evet ikinci sınıfa giden iki tane öğrencim çocuğumuz var. Elinizi öper ikizler. İlkokul ikinci sınıfta eğer ki böyle bir eğitim sisteminde benim çocuğum ne öğreniyor onu da bilmiyorum. Kitabın içinde bakmış içeriğini de bilmiyoruz. Bu, bu korkutucudur. İyi şeyler değil bunlar. Yani yazık günah. En küçük misal bu.
Sizce çözüm ne abi? Nasıl düzeliriz?
Biraderim bu şekilde hiçbir şekilde şu anda iktidardakiler de olsa, muhalefet de olsa hiçbir çözüm üretemiyorlar. Benim kanım o. Şimdi bu adam gitsin diyoruz. Bu adam gidince yerine gelecek olan kim? Ne üretebilecek ki? O da boş. Yani bir güvensizlik var, iktidarsızlık var. Hani bizi böyle iyi şeylerle, vaatlerle kandırıyor ama başa geldikten sonra hepsi boş. Hepsi boş.
Kimse yok mu başımızda şu an? Yani sen yarın bir seçim olsa ya şu gelse daha iyi olur dediğin.
Yarın seçim olsa vallahi ben şu anda yani şu gelsin bu gelsin derken hiçbirisinden elektrik alamıyorum birader. Ya benim umudum kesildi ya dünyaya bakış açım değişti. Yani bu biraz da bizim psikolojimizi bozdular. Umudumuz kırıldı yani. Şu A veya B gelir bizi kurtarır demek biraz zor olacak bence. üç gün içerisinde başvuru sayısı üç milyon beş yüz bin kişi olurken yapılıcı olan beş yüz bin konut bunun yanında çok pasif ve uçuk bir rakam. Çok düşündürücü bir rakam. üç günde üç milyon beş yüz bin kişi eğer müracaat ettiyse senin yaptığın konut beş yüz bin. Neresi bunun şey? Yarısı bile değil. Bugün bir hesap yaptık. altmış binde altmış binde bir kişi. altmış bin kişinin içerisinde bir kişi çekiliş yapacak, ev alacak. Hiç umut değil. Çözüm de değil. Böyle bir şey olamaz. Ha şunu yapabilirdi. üç milyon beş yüz bin bir ev yapmış olsa, konut yapmış olsa uyar. Biraz en azından ev sahibi veya zor durumda kalan insanlarımız ev sahibi olabilir. Ve bu kiralarda biraz yansıyabilirdi. Yani bu rakamlarla kurtulacağımı hiç tahmin etmiyorum. Bu biraz da seçim yatırımı. İnsanların biraz önce dediğim gibi psikolojisiyle oynuyorlar. Algı yaratmak istiyorlar. Bu çözüm değil. Katılmıyorum biraderim.
Çünkü seçime dokuz ay var ve iki yılda teslim minimum.
Evet. Evet.
E, olay ki seçimde gittiler. Bu projeyi destekleyecek mi yeni gelen hükümet?
Hı.
Desteklemeyecek mi? Bunun arkası sözleşmeler nasıl?
Desteklemez birader. Desteklemez. Muhalefet ne diyor? Ben diyor Kanal İstanbul'u diyor kapatacağım diyor. Boşuna yatırım yapmayın diyor. Bu ne demek? Bu ne demek? Ya sen nasıl bir milliyetçisin? Hani muhalefetlik böyle yapılmaz. Anlatabiliyor musun? Yani birisinin yaptığı Şimdi şöyle bir şey de var. Bazen iyi işler yapılıyor ülkemizde. Yapılmıyor değil. Gerçekten yani elimizi taşın altına sokabileceğimiz işlemler var. Çünkü biliyorsunuz şu anda bulunmuş olduğumuz coğrafya konumuyla Türkiye gerçekten çok büyük bir süreçten geçiyor. Ha bunu derken yani sadece Türkiye veya Manavgat halkı değil. Dünya büyük bir krizde. Buna katılıyorum. Ama bize tabii bu sanayide olsun, üretimde olsun, savunmada olsun bir takım şeyleri yakaladık. Çünkü bizim hiçbir sevenimiz yok dünyada. Şu anda abluk içerisindeyiz Türkiye olarak. Hep bunu hepimiz biliyoruz. Başta Amerikan yaptıklarını biliyorsunuz. Yunanistan'a çevirdi. Rum, Kuzey Kıbrıs'ta Rum şeyini çevirdi. Şimdi de Ermenistan'a dün gitmiş. Silah vereceğini söylüyor. Böyle bir dünya var mı? Yok. Hani benim muhalefette şunu istiyorum birader. İyi yapılan şeye tasdikleyecek, iyi denilmesi gerekiyor. Ki bizim özgüvenimiz kazanabilmesi. Hepsine kötü. Böyle bir şey yok. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Hani böyle olacak ki lider arkasında millet yürüyecek. Benim diyeceğim bu birader. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben de
Hiç memnun değilim ekonomiden. Yani yani hiçbir şey alınmıyor yani markete gidiyorum yani hiçbir şey alamıyorum.
Neden abi?
Yani eskiden gidiyordum bir bisküvi al alacağım zaman on tane alırken şimdi gidiyorum seçiyorum fiyatlara bakıyorum bir bisküvi alamıyorum ya böyle bir şey var mı?
Ama eskiden diyorlar ki tüp kuyruğu, yağ kuyruğu vardı diyor. Şimdi yok diyorlar. Bunu savunuyorlar.
Ya keşke kuyruk olsaydı da şu an kuyruk olsaydı da bu durumda olmasaydık.
Katılıyor musun bu konuya?
Yani gerçekten ülke yani konuşulacak hiçbir tarafı kalmadı. Yani ülke bitik yani şu an. Yani bunların kesinlikle gitmesi lazım başımızdan. Bu başımızdakilerin kesinlikle gitmesi lazım. Yani C H P olur, Kemal Kılıçdaroğlu bence bu ülke için bir numaralı adam yani.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Ekonomi batmış abi. Ülkenin hali duman. Ben öğrenciyim abi. Adanalıyım. Hasbelkaderinden gelmişik Manavgat'a. Abi her şeyden uzaklaşıp okuyalım dedik. Geldik çalışmaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz parmağımın haline. Ben bu durumda okuyorum abi. Şu an bak abi sana cüzdanımı da göstereyim. Bak abi. İçi boş dayı. Son iki tane yara bandım var. Bunu da parmağıma takıp döner keseceğim. Sen söyle dayı şimdi ekonomi iyi mi iyi değil mi? Söyle bakayım dayı iyi mi iyi değil mi? Görüyorsun dayı. Çantasız gidiyorum okula. Ekonomi nasıl? Bence gayet güzel. Böyle devam etsinler abi. Bizim milletimiz abi her şeyi arkadan söyler. Gelirler baştakini derler biz çıkarttık biz indireceğiz derler. Ama adamın arkasından yalan yanlış söylerler. Ondan sonra çıktıklarında hepsi takır takır oylarını verirler. Madem bu düzen böyleyse abi bu düzeni bozmak gerekiyor.
Nasıl bozacağız sizce? Bozulacak mı? dokuz ay sonra seçim var şimdi.
Abi bak da gör, bu düzen hiçbir zaman bozulmayacak.
Sence çözüm?
Bizim milletimiz her zaman abi yanlış anlama dönektir abi. Tamam mı? Bizim Adana'da böyle derler abi, dönek derler. Ama ülkeyi yani harbiden yani dile getirecek bu adam. Bak da gör abi. Üçüncü Dünya Savaşı'nı bekliyorum senden. Öyle yani abi.
Abi ülkede ekonomi nasıl sizce? Memnun musun?
Vallahi ben şu anda ekonomide memnun değilim. Bu ekonomi, bu düzen zengini daha çok zengin, fakiri daha çok fakir yapıyor.
Orta kesim gitti diyorsun.
Or, orta kesim de gitti, fakir de gitti. Şimdi şöyle düşünelim. Ben her zaman şunu söyleyeyim. Şu işçiye, memura, emekliye verilen zamı seyyanen verin kardeşim. Mesela geçenlerde yüzde yirmi yedi zam verildi. Bana sekiz yüz lira zam verildi. Cumhurbaşkanı maaşı yüz bin lira. Cumhurbaşkanı yirmi yedi, yüz yirmi yedi bin lira çıktı maaşı. Benimki de dört bin sekiz yüze çıktı. E bin lira veyahut da beş yüz lira, iki bin lira neyse fark versinler, seyyanen versinler. Seyyanen mesela bin lira zam verdikleri zaman benim maaşım beş bin lira olacak. Onun maaşı da yüz bir bin lira olacak. Öyle değil mi? İşte onun için bu sistem, bu düzen zengini daha çok zengin yapıyor, fakiri daha çok fakir yapıyor. Türkiye'de mesela duyuyoruz beş tane, üç tane, altı tane maaş alan var. Yani biz artık mesela Türkiye'de enflasyon diyorlar yüzde yetmiş seksen.
yüzde yetmiş.
Hayır, yüzde iki yüz elli, yüzde üç yüz enflasyon var Türkiye'de.
Neden açıklamıyorlar abi? Niye doğruyu söylemiyorlar?
Ben mesela İstanbul'a gittim. Silivri'den Bahçeşehir'de Silivri'ye gittim. Evvelki sene altı lira yirmi, altı lira yirmi beş kuruşa geçiyordum. Oto, otobanı.
Şimdi
Şimdi yirmi iki lira seksen kuruş olmuş. E yüzde yüz kaç? Yüzde iki yüzden fazla. Evet işte böyle. Allah sonumuzu...
sence çözüm ne? Nasıl düzeliriz?
Vallahi çözümü ben bilemiyorum ki. Ben ilkokul mezunu bir adamım. Çözümü nasıl bileyim? Benim bildiklerim böyle. İnsanlara eşit şekilde davransınlar ya. Zengine daha çok, fakiri daha çok fakir etmesinler. Çok alana çok, az alana az vermesinler. Az alana çok versinler, çok alana az versinler. Memleket o zaman belki düzelebilir.
Abi şimdi şöyle bir, seni asla yadırgamıyorum ama ilkokul mezunuyum dediniz.
Evet.
İlkokul mezunu olduğunuz halde bile bak ne kadar güzel ve mantıklı konuşuyorsunuz. Bunu devlet büyüklerimiz görmüyor mu? Ya da görmek mi istemiyor?
Gör, görüyorlar da işlerine gelmiyor. Mesela milletvekilleri, bakanlar hepsi konuşuyor. Ama hepsi boş konuşuyor. İçi dolu konuşmuyor, içi boş konuşuyorlar bunlar. Yani memlekete faydalı hiçbir şey üretmiyorlar. Hep zarar, zarar, zarar. Yani sonumuz ne olacak? Belki gün gelecek böyle giderse acımızla da öleceğiz.
Peki abi şunu sorayım. Şu beş yüz bin konut projesi var TOKİ. Duydunuz mu bilmiyorum. İnanıyor musunuz bu projeye?
Beyim bak şimdi şöyle bir söz var. Kooperatifleri fakirler kurar, zenginler ev sahibi olur. E şimdi bu TOKİ'de bakıyorum adam asgari ücretle ne yapsın? Nasıl hesap ödesin, nasıl borç ödesin, nasıl geçinsin? Bence bunda bir iş çıkmaz. Bu boş.
Çünkü seçim vaadi diyorlar. Çünkü iki bin on dokuzda da böyle bir proje yapmışlar ama gerçekleşmemiş.
Ya işte aklı başı... Aklı başında olan bir insan seçim vaadi olsa hesabını kitabını yaptıktan sonra der ki kardeşim benim maaşım şu kadar, en az beş bin lira diyeyim, asgari ücret beş bin lira.
beş buçuk.
Ben iki bin beş yüz lirasını oraya verirsem ben iki bin beş yüz lira nasıl geçinirim? Ev kirasını vereyim, gıda mı tedarik edeyim değil mi?
Çünkü beş bin beş yüz lira alıyor. iki bin iki yüz seksen lira minimum tutar. TOKİ ödeyecek. E hemen teslim değil. iki yıl sonra teslim olacak. E şimdiki oturduğu eve de verecek en az iki bin üç bin lira.
Ya ben ben, ben onu hesapladım da bu yirmi dört senelik galiba değil mi bu?
Evet yirmi. Minimum yirmi sene.
E, seksen milyon liraya geliyor. Ben ne, nasıl ödeyeyim o parayı? Değil mi? E işte bu kadar arkadaş.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Bir teşekkür.
Abi ülkede ekonomi nasıl sence? Memnun musun?
Ben şu an memnun değilim yani. Sıkıntı, aldığımız maaşa zor geçiniyoruz.
Ne kadar maaş alıyorsun abi, ayıptır sorması?
Asgari ücret.
Asgari ücret. Kira, kirada mısın?
Evet.
Ne kadar kira ödüyorsun?
Üç buçuk.
Üç buçuk lira. Geriye kalıyor iki lira. Nasıl geçinebiliyor musun iki lira? Çünkü elektriğin de en kötü bin lira geliyordur.
Kişi olsa öyle yani. Normalde ucuza anca yani geçinemiyoruz.
Sence çözüm ne abi? Nasıl düzeliriz?
Vallahi çözüm değişmesi lazım iki tane. O zaman belki değiş düzelir.
Değiştiği zaman hemen düzelecek mi?
Ya da zamanla.
Yani kim gelecek? Var mı aklında bir ya şu gelse daha iyi olur dediğin?
Yani ya aklımızda yok. Şu an hepsi denedik yani aşağı yukarı. Bilmiyorum.
Denemedik abi, nasıl? Son yirmi yıldır aynı. Aynı iktidar var. Hiç denemedik. Birinde deneyelim diyoruz ama nasıl olur sence?
İyi olur ya. Değişiklik iyi olur yani.
Peki bu TOKİ projesini duydum. beş yüz bin TOKİ yapıyor ya. Bu projeye inanıyor musun?
Ben inanmıyorum çünkü o zenginler işi ya bizim asgari ücrette olan bir kişi alamaz yani onu. Zor yani.
Çünkü yüzde on peşinat istiyor ilk etapta ve iki bin iki yüz seksen lirada ödemesi var minimum tutarda. Ve her altı ayda bir memur zammına göre bu güncellenecekmiş. Nasıl ödeyecek millet?
Millet zor öder. Ödemezse elinden alırlar yani TOKİ'yi.
Çünkü iki yılda teslim. iki yılda hem oturduğu eve kira ödeyecek üç lira hem de TOKİ ödeyecek iki bin iki yüz lira. Zaten beş bin beş yüzü geçiyor. Nasıl olacak bu iş?
Ya olmaz o. Sonuçta milleti şey yapıyor yani. Zenginler için belki çıkarsa çıkar yani. Başka türlü zor.
Peki teşekkürler abi, sağ olsun, yayınlıyorum ben. Ekonomi nasıl sizce, memnun musunuz?
Memnun değiliz yani, tek kişinin çalışmasıyla iki kişinin çalışması bile yetmiyor. Emekli maaşı anca evine mi alsın, pazardan alışveriş mi yapsın, bir de çocukluğu okuyan çocuklar olsa Allah yardımcısı olsun. Ben tek olduğum halde ben kendi başıma bile tekim. Paranın değeri yok. Bir şey alıyorum, aa gidiyor para. Ne bileyim, kolay değil yani.
Sence çözüm ne? Nasıl düzeliriz?
Onu ben hiç bilmem. Parti, partilerle hiç alakam olmaz. Vallahi buraya gelen başkanlar artık şeyleri olsa zamana bırakıyorum artık başkanı.
yirmi yıldır zamana bıraka bıraka artık zaman kalmadı yani.
Yani şimdi bir şey diyeceğim bilmiyorum yani. Büyükler bizden daha iyi bilir. O, o, gidişat iyi değil. Şaba, savaş olan oluyor. Şu TOKİ ev verdi buraya yapılma şey. Artık nasıl bir ev yapıyorlar? Kimlerden alıp kimlerin, kimlere kadar ev verecekler? Yoksullara mı zenginlere mi? Orası da belli değil.
Kurayla verilecekler.
Aile ama o da şansa bakar. Fakirler alamaz ama zenginler alır. O da şans, bir ihtimal. Hakkımıza hayırlısı diyeceğim. Ben de yazılsam, ben alırsam nasıl ödeyeceğim, bir de o var. Yazın ödersin, ikisi çalışıyorsun. Ama kışın, kışın, kışın ödeyemiyorum işte. on iki ay çalıştığımı düşün, farz et ama öderim. Gelirim olur ama tek gelirim de bir yere kadar. Buraya kadar dolar, ondan sonra hadi evdeki bulgurdan olursun. Yapacak bir şey yok vallahi.
Peki teşekkürler, sağ olun. Ekonomi nasıl Almanya'da?
Almanya'nın ekonomisi bomba gibi. Yani hiç burayı özlemiyoruz.
Ama şimdi kötü diyorlar. Şimdi en sonda e, yağ ne kadar orada?
Kim kötü diyor? Ya vallahi bir buçuk euroya mı alıyorsun, iki euroya mı alıyorsun?
Kaç litresi?
Yalan, yalan olmasın. Litresini iki euroya alıyorsun.
Burada ne kadar litresi farkında mısın?
Vallahi geçen gördüm sanki bir tane kavanozu iki yüz liraya mı sattılar, iki yüz elliye mi sattılar? Ayıp yani. Ama bu yani e, ekonomiden faydalanmıyor, buradaki yerel halktan faydalanıyor bence.
Buradaki vatandaşlarımız da diyor ki Almanya'nın ekonomisi kötü ve sıvı yağlar şu an diyor yirmi euro on beş euroya dayandı diyorlar. Doğru mu bu gerçekten?
Yalan konuşuyorlar, yalan konuşuyorlar, yalan konuşuyorlar. Bir de bazıları diyor ya şimdi orada düzeni düzenimiz var, oraya, oradan buraya gelemeyiz. Onların öyle bir hay- güzel e, hayatları güzel ki buraya gelmek istemiyorlar. Sırf sizin iyiliğinizi istemiyorlar onlar.
Bir de bin sekiz yüz euro asgari ücret sanırım Almanya'da.
bin altı yüz bin yedi yüz euro.
bin altı yüz bin yedi yüz euro. Diyor ki bin iki yüz bin yüz lirada kira veriyorum ben diyor.
Yok canım, ben bir, bir dairede oturuyorum, dört yüz elli euro ben kira veriyorum.
Var mı öyle bir şey? Ama diyor ki bu dört yüz elli euro da diyor ki insan yaşamaz diyor.
Ben dört yüz elli kira veriyorum ama maaşım iki bin beş yüz euro. Kalmış iki bin euro. Yani ondan da yaşayamıyorsan o insanın kendi hatasıdır.
Yani bu de dediğiniz olarak onların dediğini çürütüyor. Çünkü dört
Aynen öyle. Çok yalan konuşuyorlar. Hele hele şu Almanya'da yaşayan e, A K P mesela destekleyen insanlar çok yalan konuşuyor. Orada eurolara kazanıyorlar. Buraya geldin mi bak yüz euro bozuyorlar, yüz seksen lira. E, bin sekiz yüz lira. bin sekiz yüz lirayla sen ne yaparsın? Bak yüz euro aldım, yüz euro bozdum, poşetleri getirin.
Ha baba. Bak yüz euroya aldım şunları. Şunları göster kardeşim. yüz euroya aldım şunları kardeşim. Bir de ekonomik bitmiş diyorlar. Yalan konuşuyorlar.
Biz burada yüz liraya bunu alabiliriz. Bir poşeti alamayız.
Onun için üzülüyorum işte kardeşim. Siz de, keşke siz de öyle kazansanız. Ama zihinsel bir değişme gerekir.
Sence çözüm ne? Nasıl düzelir? Dışarıdan bir göz olarak görüyorsun.
Çözüm bir değişiklik lazım. En üst tabanlarda. Şimdi isim isim vermeyeyim. En üst tabanlarda bir değişiklik lazım. Umarım anlaşıldı yani kimi kastettiğim. Yani isim de vermek istemiyorum.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
İyi günler abi.
Yayınlıyorum.